Ben bu karşılaşmada da diyorum ki ev sahibi Leganes'e en azından iki tane gol atar. Evet. Celta Vigo'nun kimseye eyvallahı yok. Hiç yok. Rakibe bakmıyor. Düşüyor mu, kalıyor mu?
Hiç.
Kendi oyununu oynuyor, futbolunu oynuyor ve her takıma da iki gol atabilir.
Vazgeçemediğim bir isim var. O da Grandean. Yarış hayatının ilk startında padokta gördüğümde bayıldım bu safkana. Ki hakikaten çok sıkı bir takip atı yakaladık dedim. Hatta o gün bile kazanabilecek görüntüde ve eşkaldeydi. Biraz ufak tefek fazlalıkları vardı ama grup zayıftı. Bugün tabela içerisinde ayrıldı son yarışında. Ben aradaki süreci çok iyi değerlendirdiğini düşünüyorum. Ekürlere çok ciddi rakip olabileceğini düşünüyorum. Bu ayağı bu iki atla rahatlıkla geçeriz. Ara verdikten sonra at el değiştirdi, satıldı. Ee, yeni ekip biraz hızlandırılmış tur yaptı ve bana göre kazanmış kadar başarılı koştu. Aslında kazanan kadar sadece ikramiyeyi kaybetti.
Doğru.
Kazanan neyse benim gözümde Visenya da oydu. Ama bu kez full kondisyonla, tam kondisyonla gelecek olan Visenya'nın yarın bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum. Doğru.
Napoli geçen hafta Inter karşısında çok beğenmedim ama bir şekilde kaybetmediler. Beraberlikle ayrılmayı başardılar sahadan. Hala şampiyonluk yarışının içindeler. Bir puan geridiler sadece Inter'den. Ben diyorum ki Napoli Fiorentina'yı öyle ya da böyle bir şekilde mağlup eder.
Yener. Doğru.
Napoli kazanır. Bakın burada diyeceksiniz ki ya abi Juventus kolay kaybeden bir takım değil. Ligin en fazla berabere kalan takımı. Kadrosunu güçlendirdi. Atalanta geçen hafta evinde yenememiş. İşte Atalanta'nın da şeyi bu, kaderi bu. Gidip zor maçları kazanıp kolay maçlarda puan kaybediyor.
Kazanıyor. Hiç ummadık yerlere takılıyor.
Evet. Ama gider bu maçta Juventus'u yenerse ben hiç şaşırmam.
Çok cazip olur. Müthiş sonucunu merakla beklediğim iki isim. Bir tanesi bu pistlerin deneyimli ismi ki her pistte koşan ve birçok şehirde farklı jokeylerle yarış kazanan deneyimli bir Gözpınarı. Bir de çok kolay kazandığı yarışlarla, hani aynı Adana'daki Adana Güzeli gibi çok kolay kazandığı yarışlarla daha üst gruplara ben geliyorum mesajı veren Şeker Alal.
Sivas Göztepe maçı, ben diyorum ki iki tarafta gol atar. Rıza Hoca tekrar Sivas'a geri döndü. Çok başarılı olduğu takımını tekrar çalıştırıyor ve onun ikinci dönemi mi diyeceğim artık, hatta üçüncü döneminin ilk karşılaşması bu.
Evet.
E Göztepe atıp yiyen bir takım zaten. Ben bu karşılaşmada iki tarafta gol atar diyorum. E önceki hafta geri dönüp kazandılar Samsun'a. Yani şu anda istim üzerinde Rize gayet iyi gidiyor. E Antalya Fenerbahçe maçında çok varlık gösteremedi ama evinde farklı.
Evet.
Emre Belözoğlu'yla. Ben yine iki taraftan da gol bekliyorum. Bir dinlenme sanki onlara da iyi gelmiştir diye düşünüyorum.
Alanya'yı yener ya.
Alanya'yı deplasmanda yenmelerini bekliyorum.
Aynen.
Beşiktaş Antep'te son tercihim. Ben gollü maç bekliyorum diyeyim, kenara çekileyim.